Karışınca herhalde.
Evet. İhtiyaç kartı olarak. Ha.
Aş.
Of. Bismillahirrahmanirrahim.
Üçüne bir vuruyor ya.
Ha.
Hadi hastaneye gidelim.
Buna vurduktan sonra savruluyor araba. Araba dönüyor böyle, geri geri vuruyor araba.
Olay karşı taraftan hızla gelen araç kontrolünü kaybediyor. Önce arkamızda bulunan Ford Connect arabaya çarpıp geri geri dört kişiye çarpıyor ve bunun sonucunda bir kişi vefat ediyor. Üç kişi de yaralı olarak hastaneye kaldırılıyor. Öyle bir iddia var. Ben görmedim. O saat içinde zaten dükkan da kapalıydı. Dükkanımız burada. Yani biz kayıtlardan gördüğümüz kadarıyla şunu söyleyebilirim. Önden vur, vuran araçtan önce bir araç daha geçiyor hızla. Takriben yüz elli kilometre hızı vardı. Onun peşinden bu araç yani beş saniye arayla geliyor, vuruyor. O da şöyle bu araca vurduğu gibi bunu fırlatıyor. Bayağı bir hızlıydı. E, araç bizim dükkana giriyor. Bu kadar yani.